Baştan sona her gün bir sayfa nutuk okuyorum, yirmi birinci gün. Birkaç kez gelmesi için emir vermiştim. Bölgeyi teftişe çıkmış, emirlerime cevap bile alamıyordum. Sonunda o da bir rastlantı eseri o gün gelmişti. Rauf ve Refet Beylerin kararsızlığı. Şimdi imza konusuna gelelim. Ben taslağın yeni gelen arkadaşlar tarafından da imzalanmasını istedim. O sırada Rauf ve Refet Beyler benim odamda, Fuat Paşa diğer bir odada bulunuyorlardı. Rauf Bey misafir olduğundan bu taslağa imza koymak için kendine bir ilgi ve yetki görmediğini nezaket gereği bildirdi. Bunun tarihi bir anı olduğunu ifade ederek imza etmesini söyledim. Bunun üzerine imzaladı. Refet Bey imzadan kaçındı ve böyle bir kongrenin yapılmasındaki amacı ve yararı anlayamadığını söyledi. İstanbul'dan beri yanımda getirdiğim bu arkadaşın, tuttuğumuz yola göre anlaşılması çok basit olan bir konuda gösterdiği düşünce ve duygu durumundan üzüntü duydum. Fuat Paşa'yı çağırttım. Paşa amacımı anlayınca hemen imza etti. Fuat Paşa'ya Refet Bey'in kararsızlığının sebebini anlayamadığımı söyledim. Fuat Paşa Refet Bey'den biraz ciddi biçimde açıklama istedikten sonra Refet Bey taslağı eline alarak kendine özgü bir işaret koydu. Öyle bir işaret ki bunu bu taslakta bulmak biraz zordur. Buyurun, merak eden inceleyebilir. Efendiler, gereksiz gibi görülebilen bu açıklamalar, gelecek yıllara ve olaylara ait bazı karanlık noktaları aydınlatmaya yararlı olur düşüncesiyle yapılmıştır. İstanbul'da bazı kişilere gönderdiğim mektup. Kongreye daveti içeren genelge sivil ve askeri makamlara şifre olarak verildi. Bundan başka İstanbul'da bulunan bazı kişilere de gönderildi. Fakat bu kişilere ayrıca da bir, bir de genel mektup yazdım. Kendilerine mektup yazdığım şahıslar şunlardı: Abdurrahman Şeref Bey, Reşit Akif Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Seyit Bey, Halide Edip Hanım, Kara Vasıf Bey, Ferit Bey, Sulh ve Selamet Fırkası Başkanı Ferit Paşa, Cami Bey, Ahmet Rıza Bey. Bu mektupta söylediğim noktaları kısaca tekrar edeceğim. Yalnız mitingler ve gösteriler büyük gayeleri hiçbir zaman gerçekleştiremez. Bunlar ancak ulusun sinesinde fiilen doğan ortak güce dayanırsa kurtarıcı olur. Zaten acı olan durumu tehlikeli şekle koyan en önemli etken, İstanbul'daki karşıt akımlar ve ulusal davayı zararlı bir şekilde yüzüstü bırakan siyasi ve ulusal olmayan propagandalardır. Bunun cezasını vatanımız zararına olarak fazlasıyla görmekteyiz. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.